Merhaba. Selam.
Evet. Bugün de Dan the Man hesabımızı göstereceğiz. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum. Ben video atmayı bilmiyorum çünkü. Arkadaşım Metehan sayesinde videoları ayarlıyor, ben de çekiyorum. Sonra kaydediyoruz falan öyle. İşte benim Dan the Man hesabım. Eski hesabım daha da gelişmişti de hesap gitti o yüzden. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. Şöyle bir macera oynayalım da sonra size hesabımın tamamını göstereyim. Lek lek. Lan keşke beri bende de olsaydı ya.
Evet.
Oğlum çok güzel çünkü. Ha bu arada unuttum, siz de Dan the Man oynuyorsanız yorumlara yazın. Hesabınız nasıl, iyi mi kötü mü diye. İsterseniz söyleyin. Hadi bakalım. Eyvah. Oğlum robotların hepsi pis.
Arkadaşlar bakın, Anıl fark etmeyiz de üstte arkadaşlar bekliyor. Şöyle bir tane silah sıkalım onlara. Arkadaşlar birlikte alacağım. Arkadaşlar reklam, özür dileriz.
Oğlum internet açık.
Hyundai Tucson.
Az daha siteye giriyordum.
Oğlum orada yemek var mı?
Bilmiyorum. Yes be. Kostüm kazandık arkadaşlar. Neyse şimdi size hesabımın tamamını göstereyim. Şimdi karakterler. Dan. Silahlarımız. Sonra macera modu. Böyle. Arı macerasına geçiş yaptım.
Arkadaşlar bu arada ben de Dan the Man oynuyorum.
Ahmet Yiğit de oynuyor. Hepimiz oynuyoruz Dan the Man.
Arkadaşlarla ikili oynayış geldi. Bakın şurada çok oyunculuğu var. Bu çok oyunculu sayesinde arkadaşlarımızla oynayabiliyorsunuz.
Veya rastgele insanlarla.
Evet.
Karşınıza çıkan yabancı insanlar.
Mesela arkadaşlar ben şu anda şuradaki zor kısımdayım. Şöyle ses geliyor o taraftan. Ben oyunu ilk bölüm bitirdim. Neyse sözü sana vereyim Anıl Eymen.
Tamam, hayatta kalma da Zor moddaydım da normal moda geçiş.
Dur dur. Arkadaşlar Anıl'ın bir profilini koyalım ya.
Profilim var. Neyse dur, ismi ben koyacağım.
Tamam koy.
Ne koysam? Ha, olmadı. Fazla.
Ne? Anıl. Anıl 131.
Hayır oğlum, Anıl 31. Şu L.
He. Anıl. Bu arada Anıl sadece böyle yapmana gerek yok. Buradan emojilerini de seçebiliyorsun.
Ben bunu seçiyorum. Okullar açılıyor. Arkadaşlar okullar açılıyor.
Bir de istikrarlistler var. Başarıların. Mesela burada bak bir tane daha açtım Anıl. İki tane daha. Aa, bir sürü açtın. Kaç tane açtın? Oha. Kaç tane? <laughs> Oha.
Neyse. Şimdi başka size ne? Ha, ödül makinesini de gösterelim şöyle. 20 tane jetonum var. Hadi bir tane onluk oynayalım.
Bakalım ne çıkacak? Oy.
Ekstra sürü güçlendirici. 100 altın. Midas dokunuşu güçlendirici. Koruma kalkanı güçlendirici. Bir kostüm bileti.
İyi de oğlum. Köylü geldi ya.
50 altın.
Köylü hiç şey yaramıyor.
100 altın. 50 altın. Koruma kalkanı güçlendirici. Midas dokunuşu. Bitti. Abi bir tek delice eksikti galiba. Neyse.
Evet.
Şimdi size başka neyimi gösterebilirim? Ha doğru, hayatta kalmaya girmeyi unutmuşum. Oh oğlum. Ha doğru. Delice de ben bir kere açmıştım. Bütün maceralar var. Aman güçler. Şunlar ulti açıyor ya. Bu kırmızılar. Ha bir şey diyeceğim. Bu arada bunun animasyonları falan da var. Biz izledik.
Arkadaşlar eğer ben başarabilirsem açıklama kısmına animasyonların ve oyunun linkini de koyarım. Tabi başarabilirsem. Bilmiyorum ama neyse. Ben sana like veriyorsun. Bu elmas mı? <laughs>
Ha bu arada arkadaşlar ben demin
İsmi zaten bile ismini söylüyorum. İsmini söylüyorum daha iyi.
Oh.
Öyle söylerseniz daha iyi.
Neyse çok uzun sürmesin arkadaşlar. Siz hayatta kalma modunda hangisindesiniz? Ben normal moddayım.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Ha, isterseniz yazın.
Zordayım.
İsterseniz yazın. Neyse.
Ben zordayım. Video bitti mi?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Size bir görüşürüz diyeyim Metehan Ahmet için.
Görüşürüz.